Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Yıldız transferinde Renato Sanches adı gündeme getirdik. Bir önceki videomda söyledim. Karar verildi. Resmi teklif çıkıldı. Burada bir detay var şimdi. Panathinaikos takımının teknik direktörüyle alakalı. Oyuncuyu bizzat kendisi aradı. Burada bir karar vermesi bekleniyor. bir iki gün içerisinde ciddi bir hareketlik olabilir. Jones Bravil'de son dakika gelişmemiz var. Gene Trabzonspor takımımız yerli bir hamlesi var ve bu oyuncuyu bitirmek istiyor. Görüşmeler tam gaz devam ediyor. Gene dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de kardeşlerim, abilerimiz, değerli büyüklerimiz e, takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Trabzonspor takımımızda yoğunluk var. Yeni transferi bitirdik. Bir kap bildirimi gelecek. Burada beş yüz bin euro yakın bir maaş bekleniyor. beş milyon euroluk bir bonservis bekleniyor. Bonuslar burada yazılmayacağının altını çizelim. Bonusların kolay bonuslar olduğu söyleniliyor. Eğer yurt dışındaki iddialar doğruysa altı buçuk milyon euro artı bonussa burada e, sonraki satıştaki maddenin kaldırıldığı olabilir deniliyor. Bakacağız, göreceğiz. Dolu dolu bir video. Bütün bu detayları konuşacağımız yerli bir hamlemiz var. Philip Billing ile alakalı bir detayımız var ve videomuzu tamamlayacağız. Ama şimdi maçta hakem hataları ortaya çıktı. Ee, biliyorsunuz bir yayıncı kuruluşta hakemlerimiz pozisyonları, pozisyonları değerlendiriyor. Demişler ki bakın arkadaşlar, bak Trabzonspor takımımız birinci haftada da sıkıntı yaşadı. Bu haftada da sıkıntı yaşadı. Gol yemedik. Bir şekilde golümüzü attık. Futbolu bir tarafa koyuyorum. Doğru işler yaptı. Takım mücadele etti. İyi niyetini ortaya koydu oyuncularımız ve galibiyet geldi. Şimdi bir de Ozan Tufan'la alakalı çok önemli bir detay var. Gerçekten çok dikkatimi çekti. Onu konuşacağım. Şimdi üçüncü dakikasında ee, şimdi stoperlerinin Olagbey'e yaptığı hareketin hatırlıyor musunuz? İçeriye doğru girdi. Çat çekti düşürdü. Hakem faul verdi. Kart vermedi. Daha üçüncü dakika çok etkili bir ataktı. O pozisyonun sonu gole kadar gidebilirdi. Adam düşürdü. Topsuz bilinçli bir müdahaleyle indirdi. Hakem faul verdi ama kart vermedi. üçüncü dakikada sarı kart stopere. on birinci dakikada Opoku'nun Onuachu'ya yaptığı müdahalenin net kırmızı kart. Yerde bir adam var. Top ters tarafta. Ayağıyla beraber çat basıyor. Net kırmızı kart. Bunu da es geçiyor. otuz birinci dakikada gene Forkrelli'ye yaptığı kart var. E, Boldursson'un. Gene aynı oyuncu. Boldursson'un ön liberodaydı yanlış hatırlamıyorsam. üçüncü on üç, otuz birinci dakikada gene sarı kart olup buradan gene kırmızı kart atılması gerekiyordu. otuz birinci dakikada gene bakın kırmızı kartı yemiş. kırk beşinci dakikada Olagbe yerde kaldı. Hakem önce Onato oynattı.
Sonra düdüğünü çaldı. Topa Visca vururken hakem oyunu durdurdu. Pozisyon gol olabilirdi. Burada hakem Onuachu'nun eline çarptığı gerekçesiyle avantajı devam ettirtmedi diye bir e, paylaşım yapmışlar. Dakika elli yedi. E, Hajradinović'in Olagbey yaptığı müdahale sarı karttı demişler gene. Dakika yetmiş altı Mustafa Eskihellaç Demirstündağ yaptığı faulün ardından sarı kart gördü. Bu pozisyonda verilse bile sadece faul verilir. Sarı kart verilmez demişler. Trabzonspor'umuz için hemen sarı kart çıkıyor. Rakibe çıkmıyor. Buradaki detay bu. Çok önemli bir detay ve bu da tabii ki de maçın seyrini değiştiriyor. Bu sarı kartlık pozisyonlar. Bir de sarı kart olmayıp da yanlış kararlar, bizi zora sokacak, pozisyonu engelleyecek, pozisyonu kesecek kararların da olduğunu görmenizi istiyorum. Bunu bunun için aldım. Bunları dillendirmemiz gerekiyor. Hakkımızı aramamız gerekiyor. Remzi Giray Kaçar Instagram sayfamız var. Onu bu önümüzdeki haftadan itibaren aktifleştireceğim. Maçlarda Trabzonspor takımımız bizim için e, bizi yanlış verilen, bizi aşağı çekmeye çalışan bütün kararları değerlendireceğimiz bir platformumuz vardı. Orayı da aktifleştireceğiz inşallah. Remzi Giray Kaçar YouTube kanalımızın Instagram sayfası var. Orayı da aktifleştireceğiz iyice arkadaşlar. Şimdi e, önemli bir detayım var. Renato Sanches. Bakın arkadaşlar. Bugün karar verildi. Renato Sanches'e teklifi çıkıldı. Oyuncunun kiralanması masamızda. Oyuncu ve menajeriyle görüşülüyor. Oyuncunun kulübü tamam anlaşırsanız bu transfer tamamlanacak dedi. Burada biz bu transferde önemli bir yol kat ettik. Karar verildi. Sağlık raporu. Ya oyuncu çok sakat. Oyuncu şöyleydi, oyuncu böyleydi. Ben de bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu ben ya ben bunu alınsın diye demiyorum. Bunu kulübümüz karar verecek. Ben karar vermiyorum. Sakatlık var. Büyük bir risk. iki buçuk üç milyon euro maaş konuşuluyor. Kesinlikle büyük bir risk. Ama Renato Sanches konusunda da kulübümüzün bir marka istiyor burada. Gündeme geldi. Bakın bir risktir ama diyorum bak bir risktir ama Panathinaikos'ta oyuncu istiyor ve Panathinaikos'ta kiralık bir sözleşme teklifinde bulundu. Şimdi Panathinaikos'un teknik direktörü Rui Vitoria oyuncuyu ilk keşfeden, ilk defa çıkartan isimmiş. Ve oyuncular arasındaki o bağdan dolayı bugün Panathinaikos takımının hocası devreye girdi. Bugün girdiler. Ve bugün burada oyuncuyu bizzat kendisi aradı ve oyuncuyu ikna edecek gibi bir de haberler var. Oyuncunun Panathinaikos'a imza atması bekleniyor diye yurt dışında haberler var. Renato Sanches'te böyle bir son dakika var. Ama bu iş hocaya mocaya bakar, evet önemlidir ama Trabzonspor takımımızın isteği ve vereceği paranın daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu transferi bitirmek yöneticilerimizin elinde. Ve şöyle de bir haber, yurt dışında hem bu haber var hem de bizim oyuncuya teklifimiz olduğunu ve oyuncu bu teklife sıcak bakar, okeylediği dakikada bu transferin Trabzonspor için gerçekleşeceği yazılıyor.
Sıcak bir gelişme. Kulüp kararını verdi. Yıldız'da birinci önceliğimiz Renato Sanches kesinlikle teyitli bir şekilde dönüldü. Oyuncunun bitirilmesi bekleniyor. Bunu bir video öncesinde söyledim. Dün akşam canlı yayınımda da söyledim. Sabahki videomda da söyledim. Renato Sanches adı inanılmaz hızlı bir şekilde gelişti. Oyuncunun sağlık raporları üç dört gündür incelendi. Bir problem görülmedi. Ama buradaki önemli detay Panathinaikos'un teknik direktörü. Ya benim çıkartan teknik direktör, ikili ilişkilerim çok iyi. Örnek vereceğim. Ee, Metin Diyadin benim Gençler Birliği'nden antrenörüm. Ee, altyapıdayken U on dokuzda oynarken benim teknik direktörüm. Oftaş'a geldi, beni oynattı. İki sene beraber onunla şampiyonluklar yaşadım. Ee, en son senede Cihat Aslan Akhisar'da iyi dönemler olduğu dönemler. Cihat Hoca beni aradı. Dedi ki gel dedi Akhisar'a Süper Lig'de. Metin Diyadin aradı. Dedi ki Giray dedi gelmen lazım, bana borcum var dedi. Gel burada şampiyonluk yaşayalım dedi. Metin Diyadin'i dinledim. Metin Diyadin'e gittim. Başarılı olamadık. Metin Hoca gitti. Benim de maliyetim biraz falan filan derken biz Göztepe'den ayrıldık. Futbolu orada bıraktık zaten biliyorsunuz. Demek istediğim konu oyuncudan oyuncuya değişir. Bazı oyuncu da profesyonel düşünür. Süper Lig'de devam edeyim der. Aman hocam gelemem der. Burası daha iyi teklif bir şey der yani. Benim ikinci ligde oynamak istemiyorum der ama benim duygusal bir kararımdı. Bence hatalı bir karar verdiğimi söyleyebilirim. Keşke dedim Akhisar'da gitseydik, Akhisar'da bıraksaydık. O ayrı bir durum. Futbolda bazen duygusallık sana kaybettirebiliyor. Bazen kazandırıyor, bazen kaybettirebiliyor. Ama hem paradan tes-, e, zarar ettik, hem kariyerde zarar ettik, hem de futbol ömrümüzü kısaltmış mı olduk acaba? Benim mental anlamda da biraz bittik. O ayrı bir durum ama burada böyle bir durum var. Gene teknik direktörler her zaman söylüyorum. Bizde de Fatih Tekke arayacak. Oyuncuyla karşılıklı FaceTime yapacak. Planını, programını, stratejisini anlatacak. Hatta ve hatta bakın arkadaşlar yanına da Savic'i getirecek, koyacak. Yanında Savic'i oturtacak Fatih Tekke. Bak diyecek. Yanına bir tarafta Savic'i koyacak. Fatih Tekke konuşurken takım içinde Savic'in etkin bir rolü olabilir. Hem dil problemi olmayacak, hem Savic kulübü daha da iyi anlatacak. Tercümanı Savic'i alacak. Savic Trabzonspor'umuzun içinde ya, mutlu. Adama git dedik gitmiyor. İyi bir para kazanıyor ve parasını tıkır tıkır alıyor burada. Kardeşim burada paralar tıkır tıkır ödenir. Büyük bir camiadasın. Şampiyonluk hedefi olan bir camiadasın. Tesisleşme, şehir, her şey çok güzel. Seni buraya bekliyoruz deyip Renato Sanches de etkin bir rol oynayabilir Savic. Savic'i de kullanabilirsin Fatih Tekke. Bu benim düşüncem. Bak yarın bugün bunlar da konuşulabilir. Yani Fatih Tekke Savic'le beraber artık transferlerde. Bizim de arkadaşlar bakın Louis, Saul Niguez'e bir telefonda götürdü adamlar. Bizde de bunu kullanmamız lazım. Elimizde Savic var. Marka değeri olan bir oyuncu. Kullanabilirsin. Savic tanıyor tanımıyor. Önemli değil. Al abi kaptanımız diyeceksin ya. Seninle konuşalım diyeceksin. O da girecek. Fatih Tekke de girecek. Orta yol bulacaksın. Renato Sanches'te bu durumumuz var. Bugün ilk defa Jones Broville ile alakalı maaş konusunda bayağı bir yol kat edildi. Ama bir tane yurt dışı haberi var Jones Broville için. Ee, Wolves'in iddiası var ama bunu takip edeceğim. Gelişmeler olursa bunu da takip edeceğim ama bakın Kamada, Renato Sanches, Jones Brown üç oyuncunun ikisini gelmesini ben bekliyorum. Becerip veyahut da oyuncular ikna olursa, burada herhangi bir sıkıntı çıkmazsa ben üçün ikisini bekliyorum arkadaşlar. Üçüyle de çok net görüşmeler var. Biz görüşmeleri sizlere söyleyeyim ben. Sizlere teyitlerimi aktarayım ben. Bundan sonrası zaten top yönetimde. Ama burada üç oyuncudan da güzel haberler bekliyorum. Bunu bir kez daha altını çizerek söylüyorum. üç tane yıldız isimden ikisini bekliyorum. üç yıldızdan ikisini bekliyorum. Renato Sanches karar verecek. Jones Bravil e, şu an için bizden daha iyi bir teklif yok masasında. Ve burada Kamada'nın maaşı çözüldüğü dakika bu oyuncunun da gelme ihtimali çok yüksek. Onu söyleyelim arkadaşlar. Bir diğer detayıma geliyorum. Jones Bravil konusunda bir sıkıntı gözükmüyor. Onu söyleyelim. Yani Wolves devreye girdi deniliyor. Yurt dışı bir haber kaynağı. Bugün ilk defa Jones Bravil ile alakalı bir takım adı geçti. Tabi burada devreye girecekler ama beş milyon euro vermeleri için on milyon euroluk bir poundluk bir tekliflerde çıkmaları gerekecek. Bu tekliflere çıkarlar mı? Önemli konulardan bir tanesi de bu. Bir diğer detayıma geliyorum. Philip Billing olumlu rapor aldı zaten. Oyuncuyla temaslar başladı. Gene alternatiflerimiz arasında Philip Billing var. bir doksan üç boyu var. Ön libero'da oynuyor. Başka takımlar istiyor. Oyuncu sekiz milyon pound'u gördü. Red yedi. Yani on milyon euroyu red yedi. Philip Billing'i bitirmek kolay bir iş değil. Bugün gene Philip Billing Trabzonspor haberleri var. Takip edeceğiz. Philip Billing de masamızın bir köşesinde. Arkadaşlar yerli hamlesinde merkez orta sahaya Melih Kabasakal ismi netleşti. Netleşti. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Ve e, oyuncuyla görüşülüyor, kulüple görüşülüyor. Bonservisini alması istendi. Oyuncu orada kendi adına pazarlıklarını yapmaya devam ediyor. Melih Kabasakal ismi şu an masamızda ve onların masasında bir aylık olarak bize de gelecekler arasında yerli hamlesinde ön numara on numarada bekliyor. Ve burada da geldiğimiz noktada Türkiye milli takımımızda da oynamış, U on altıda da oynamış. Melih Kabasakal fena bir oyuncu değil. Fena bir oyuncu değil, onu söyleyeyim. Yani oyuncu bakın Samsun'dan Trabzonspor'a geldi. Aynı Mustafa Eskihellaç gibi. Trabzon U yirmi birde, tabii Trabzonspor takımımızın U yirmi birden e, Sarıyer'e gidiyor daha sonra. Sonra Trabzon bin dört yüz altmış bire gidiyor. Yani aynen şey gibi düşünün. Mustafa Eskihellaç gibi bir hamle. Çok güzel oldu. Bir tane daha bizi seven, benimseyen bir oyuncu getirme ihtimali var. Burada da e, böyle bir gelişmemiz yaşanıyor. Bu da bence sıcak ve önemli haberlerden bir tanesiydi. Güncel piyasa değeri yedi yüz bin euro. Merkez orta sahada oynuyor ve Melih'te şöyle de bir durum var. Yani sağ beke de koyduğunda oynayabiliyor. Bir joker görevi de görebilecek. Sağ beki de yedekleyebilecek bir oyuncu Melih kardeşimiz. Yani e, Trabzonsporluların Takımı benimseyen oyuncuların gelmesini isterim. İnşallah gelir. Hakkında hayırlısı olsun derim. Bu sezonda iki tane maç oynadı. Ee, birinde kırk beş dakika oynamış Konya maçında. Bir diğerinde de yirmi yedi dakika oynamış Beşiktaş maçında. Yani oynadığı Beşiktaş maçında sonradan girdiğinde fena işler yapmadı. Eyüpspor adına o hücumsal anlamda topu tutan, topu yönlendirmeye çalışan bir görüntü çizdi. Eyüp, Eyüp maçında Melih. Bakalım Melih de yerli anlamında bir sürpriz gelişmedir. Bunu da bu şekilde konuşalım. Renato konusu çok sıcak. Edin Visca ile bir ayrılık konuşması yapıldı. Bunun devamında yeni gelecek gelişmeleri aktaracağım. Bir video öncesinde yorum yaptım. Dedim ki Muhammed Şam dedim. E, Mendy sonradan girdiğinde bir renk kattılar. Bir, bir e, kalite kattılar. Yani görüntü kulübe iyi oldu dedim. Çoğu arkadaşım benim gibi düşünüyor ama burada da yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten gündem çok yoğun, gündem çok dolu. Ben de sizlere en doğru bilgileri verebilme adına yoğun bir çaba sarf ediyorum. İnşallah burada da sizlere doğru bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Güzel bilgiler aktarıyoruz. Güzel gelişmeler olsun. Kulübümüz yoğun bir şekilde devam ediyor. Yeni transferimin transferimin transferimizin açıklanmasını bekliyorum. Ee, dün güzel bir oyun yoktu belki ama güzel bir galibiyet oldu. Bunu eleştirmeyelim. Oyun düzelecektir. Transferler geldikçe daha da iyi olacaktır. Biz bu zorlu süreci, bakın biraz sıkıntılı süreci, işte hocanın istediği transferlerin gelmediği sürecini ikide iki yaparak geçirmemiz. Antalyaspor'la da içeride yüzde doksan ben galibiyet bekliyorum. üçte üçte devam etmek inanılmaz güzel bir keyif. İnanılmaz. Ve Antalyaspor maçından sonra bir nefes alacağız. Yani şu an aramızda on on iki günlük bir mesafe var bir sonraki maça. Samsun maçı yanlış hatırlamıyorsam. Fener'e daha zaman var. O aralığı değerlendirmek istiyor kulübümüz. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Strese, sıkıntıya gerek yok. Şimdilik bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince gene gündemi değerlendirdik sizin için. Renato Sanches'teki son durum bu şekilde. Philip Billing gene hamlede. Melih'le alakalı girişimler devam ediyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.